Doğuştan ahlaki özellikler ve din. Allah'ın varlığına inanmasına karşın Allah'ın yolladığı bir din veya dinler olmasını gereksiz bulan birçok kişi vardır. Bu kişilere burada anlatılanlardan Allah'ın dinler göndermesini beklemenin rasyonel olduğuna dair bir argüman şöyle sunulabilir. bir. Evreni ve insanları yaratan bir Allah vardır. iki. İnsanlar doğuştan ahlaki özelliklere sahiptirler. üç. Bu doğuştan ahlaki özellikler ancak Allah'ın ahlaki buyrukları varsa rasyonel temel bulabilir. dört. Doğuştan ahlaki özelliklerin ancak Allah'ın ahlaki buyrukları varsa rasyonel temel bulacak olması, Allah'ın insanları kendi buyruklarına uyacak bir yaratılışta yarattığı anlamını taşımaktadır. beş. Allah'ın buyruklarının insanlara ulaştırılmasında en uygun alternatif olarak dinler gözükmektedir. altı. Allah insanları ahlaki buyrukları olan dinlere uyacakları şekilde yaratmıştır. yedi. Allah'ın dinler gönderdiği düşüncesi göndermediği düşüncesinden daha rasyoneldir. Bu argümanın ilk önermesi, bu argümanın sunulduğu kimsenin fideist bir şekilde şahsi bir deneyimle veya herhangi bir argümanla edindiği ön kabulüdür. Bu argüman Allah'a inandığını beyan edenlere sunulan bir argümandır. İkinci ve üçüncü önermelerin doğruluğu önceki sayfalarda ortaya kondu. Allah'ın en önemli sıfatlarından biri yaratıcılık özelliğidir. Bu sıfatının gereği insanların doğuştan ahlaki özelliklerinin de Allah tarafından yaratılmış olmasıdır. Bununla beraber üçüncü önermede belirtildiği gibi doğuştan ahlaki özelliklerin Allah'ın buyruklarının varlığını gerektirdiği tespit edilince dördüncü önermedeki sonuç otomatikman çıkmaktadır. Doğuştan özelliklerin Allah'ın buyruklarına yöneltmesi, Allah'ın kendi buyruklarına uyacak şekilde insanları yarattığı anlamını taşımaktadır. Beşinci önermede belirtilen husussa dünyadaki durumla ilgili gözlemlerimizden çıkmaktadır. Allah'ın buyruklarının insanlara ulaşması için en uygun yol olarak, hatta tek alternatif olarak dinler gözükmektedir. Nitekim Allah'ın buyrukları olduğuna inanarak belli eylemleri gerçekleştirenlerin hemen hepsi belli dinlerin bağlılarıdır. Dördüncü ve beşinci önermeleri bir arada düşündüğümüzde, altıncı önermenin doğruluğu apaçık bir şekilde kendini göstermektedir. İnsanın ahlaki buyruklara göre yaratılması ve ahlaki buyrukları ulaştırmada dinlerin en uygun alternatif olması, insanın ahlaki buyrukları olan dinlere uyacak şekilde yaratıcısı tarafından yaratıldığı anlamına gelmektedir.
Yedinci önermedeki sonuç, felsefi açıdan daha temkinli bir pozisyon benimsemek için en iyi açıklama formunda, yani olasılıksal bir argüman formatında ifade edilmiştir. Allah'ın insanları yerleştirdiği özelliklerin dini gerektirmesi, Allah'ın gözlemlerimizi dinlere çevirdiği anlamını taşır ve Allah'ın yolladığı dinler olması gerektiği görüşünü aksi görüşlerden daha rasyonel kılar. Sahip olduğumuz doğuştan ahlaki özellikler sadece Allah'a yönlendirmekle kalmaz. Ahlaki buyruklarını insanlara bildirecek bir Allah'a yönlendirme yaparlar. Bu doğuştan özellikler, kendi kapılarını açacak anahtar olan bu buyruklara ihtiyaç duyarlar. Ancak böylelikle ahlaki sezgilerimizle rasyonelitemiz çatışmaz. Doğuştan ahlaki sezgilerimiz illüzyon olmaz. Birbirlerinden farklı din ve mezhepler, büyük kitleleri yönlendiren bütün dinlerin ve mezheplerin ahlaki sistemleri vardır. Arasında nasıl tercihte bulunacağımızda bu argüman yardımcı olamaz. Fakat bu kitap boyunca sunulan argümandan hareketle bu dinlerin sahip olması gereken bazı özellikleri belirleyebiliriz. bir. Bir dinin ontolojisi yaratıcı merkezli olmalıdır. iki. Bu dinin anlatımlarına göre yaratıcı, insanların doğuştan özelliklerinin belirleyicisi olmalıdır. Bu özellikler insanın biyolojik yapısından zihnine tüm varlığıyla ilişkili olduğu için bu dinin sunduğu yaratıcı inancı, yaratıcının insanları tüm detaylarıyla yarattığı görüşünü içermelidir. üç. Bu din, ahlaki buyrukların yaratıcıdan olduklarını belirterek ihtiva etmelidir. dört. Bu dinin varlığını duyurduğu yaratıcı, insanların eylemlerinden haberdar olmalı, kısacası buyruklarının uygulanıp uygulanmadığını bilecek şekilde bir bilgiye, hakimiyete ve kudrete sahip olmalıdır. beş. Bu dinin varlığını tanıttığı yaratıcı iyi olmalıdır. dört. Bu dinin varlığını duyurduğu yaratıcı, insanların eylemlerinden haberdar olmalı, kısacası buyruklarının uygulanıp uygulanmadığını bilecek şekilde bir bilgiye, hakimiyete ve kudrete sahip olmalıdır. beş. Bu dinin varlığını tanıttığı yaratıcı iyi olmalıdır.